İdil Aslan'ın abisi Mahsun Aslan. İlçe emniyetin merdivenlerini eskitmiş gide gele. Değil mi Mahsun?
Mecburen komiserim. Yolda mı bulmuşum ben bacımı? Aldılar götürdüler daha. Sormayalım mı hesabını?
Soracaksın tabii. Tabii soracaksın, haklısın. Biz de kardeşin gibi gençlerin peşinden ta İstanbul'dan geldik buralara.
He, komiserim anlattı. Allah razı olsun.
İdil nasıl gitti? Kimle irtibatlıydı? Kimle görüştü? Var mı bir bilgi?
Var, olmaz mı? Ne vakit o derneğe adım attı, kızın aklını fikrini karıştırdılar. Ben biliyorum.
Dernek?
İstanbul'daki derneğin buradaki şubesi. Adamlar da tezgahta aynı.
Dernek güya kapalı ama üzerlerine kayıtlı başka adresler de varmış. Hatta yeni kiraladıkları yerler. Hepsini çıkardı Cemal. Emniyetten arkadaşlarla paslaşıp bakmamız lazım yüzbaşım.
Tabii. Araçlar hazır. Destek ekip de çıkartacağım size.
Sağ ol yüzbaşım.
Kolay gelsin.